Evet, sevgili gönül dostlarım, İki Cihan Güneşi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatını, hayatından bazı bölümleri okumaya devam ediyoruz. Bugün fil vakasında kalmıştık. Fil vakası. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Fil vakası. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin doğmasına iki ay kadar zaman vardı. Bu sırada fil vakası meydana geldi. İnsanların her taraftan akın akın gelip Kabe'yi ziyaret etmelerine engel olmak isteyen Yemen valisi Ebrehe, Bizans İmparatorunun da yardımı ile Sana'da büyük bir kilise yaptırdı. İnsanların bu kiliseyi ziyaret etmelerini istedi. Araplar ise eskiden beri Kabe'yi ziyaret ettiklerinden Ebrehe'nin yaptırdığı kiliseye hiç itibar etmediler. Hakar, hakaret gözüyle baktılar. Hatta işlerinden biri kiliseyi kirletti. Bu hadiseye kızan Ebrehe Kabe'yi yıkmaya karar verdi. Ve bu maksatla büyük bir ordu hazırlayıp Mekke üzerine yürüdü. Ebrehe'nin ordusu Mekke'ye yaklaşınca Kureyş'in mallarını yağma etmeye başlamışlar. Abdülmuttalib'e ait iki yüz deveye de el koymuşlardı. Abdülmuttalip Ebrehe'ye gidip develerini istedi. Ebrehe, ben sizin mukaddes Kabe'nizi yıkmaya geldim. Sen onu korumak istemiyorsun da develerini mi istiyorsun dedi. Abdülmuttalip, ben develerin sahibiyim. Kabe'nin elbette sahibi vardır. Onu o korur dedi. Ebrehe, bana karşı onu koruyacak yoktur dedi. Ve Abdülmuttalib'e develerini verip gönderdi. Sonra Kabe'ye doğru ordusuna hareket emrini verdi. Ebrehe'nin ordusunda önde yürütülen, böylece zafere kavuşacağına inanan Mahmud adında bir fil vardı. Ebrehe Kabe'ye yönelince bu fil yere çöktü ve yürümez oldu. Halbuki Yemen'e çevrilince koşarak gidiyordu. Böylece Mekke'ye yaklaşınca yaklaşıp hücuma gücü yetmeyen Ebrehe'nin ordusu Allah-u Teala'nın ebabil yani dağ kırlangıcı denilen kuşlarından bir sürü gönderdi. Bu kuşlardan her biri nohut ve mercimek büyüklüğünde üçer taş atıyorlardı. Bu taşların biri ağızlarında, ikisi de ayaklarındaydı. Bunları Ebrehe'nin ordusu üzerine bıraktılar. Taşlar askerleri başlarından itibaren dikine delip geçiyordu. Taşa hedef olan her asker derhal ölüyordu. Ayet-i kerimede bildirdiği gibi yenilmiş ekin yaprağı gibi oldu. Bu durumu gören Ebrehe telaşlanarak kaçmak istedi. Fakat kaçamadı. Taşlara asıl hedef o idi. Ve ona da isabet etmişti. Kaçtıkça etleri parça parça dökülerek öldü. Bu vaka Kur'an-ı Kerim'in Fil suresinde mealen şöyle bildirilmiştir. Estağfirullah. Ey Resulüm! Kabe'yi tahrip etmek isteyen fil sahiplerine, fillerle teçhiz edilmiş Ebrehe ordusuna Rabbinin nasıl muamele ettiğini görmedin mi? Onların Kabe-i Muazzama'yı tahrip etmek şeklinde hilelerini boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine sürüler halinde kuşlar gönderdi. O kuşların her biri onların üzerine çamurdan yapılmış ve ateşte pişirilmiş taş atarlardı. Nihayet Allahü Teala onları güve yemiş ekin yaprağı gibi yok ediverdi. Müjde haberleri. Sevgili Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam geleceği Adem Aleyhisselam'a itibaren her peygambere ve ümmetlerine bildirilmiş. Doğması yaklaşınca yak, olacak hadiselerden pek çoğu müjdelenmiştir. Musa Aleyhisselam'a gelen sonradan tahrif edilen Tevrat'ta şöyle yazılıdır. O öyle mübarek bir zattır ki himmeti yüksek, yardımı ziyadedir. Fakirlerin sevgilisi, zenginlerin tabibidir. O güzellerin güzeli, temizlerin temizidir. Sohbet ederken yumuşak, taksim ederken adil, her muamelede doğrudur. Kafirlere karşı sert ve şiddetlidir. Yaşlılara hürmet, küçüklere şefkat ve rahmet eder. Az şeye şükreder, esirlere acır. Hep güler yüzlüdür.
Gülüşü tebessüm şeklindedir. Kahkaha atmaz. Ümmidir. Hiçbir şey okumadan ve yazmadan her şey ona bildirilmiştir. O Allah-u Teala'nın Resulüdür. Kötü huylu, katı kalpli değildir. Çarşı ve pazarda yüksek sesle bağırmaz. Onun ümmeti iyi ahlak sahibidir. Yüksek yerlerde Allahü Teala'nın ismini anarlar. Müezzinleri minarelerde halkı davet ederler. Abdest alarak namaz kılarlar. Namazda safları düzeltir, bir hizada dururlar. Geceleri onların tesbih sesleri bal arısının sesi gibi duyulur. Mekke'de duvar, Medine'den Şam'a kadar her yer onun idaresinde olur. İsmi Muhammed'dir ki ona mütevekkil diye isim verdim. Bozuk dinleri kaldırıp doğru olan hak dini yayıp yerleştirmedikçe onu dünyadan çıkarmam. O halkı hakka çağırır. Onun bereketiyle görmeyen gözler açılır. Görür, işitmeyen kulaklar işitir. Kalplerden gaflet gider. Davud Aleyhisselam'a gelen, sonradan tahrif edilen Zebur'da da, efendim bu az önce okuduğumuz Tevrat'ta geçiyor. Zebur'da da Peygamber Efendimiz şöyle tarif ediyor. O öyle bir kimsedir ki eli açıktır, yani cömerttir. Asla kızmaz, çok yumuşaktır. Güzel yüzlü, tatlı yüzlü, nurani yüzlüdür. İnsanların tabibidir. Çok ağlar, az güler, az uyur, çok düşünür. Yaratılışı hoş, güzeldir. Sözleri gönülleri alır, ruhları cezbeder. Ey Habibim! Himmet kılıcını sıyırıp bütün kuvvetinle kahramanlık meydanında kafirlerden intikam alasın. Güzel bir lisan ile benim hamd ve senamı her yere yayasın. Bütün kafirlerin başları senin kerametli ellerin önünde eğilecektir diye yazılır. İsa Aleyhisselam'a gelen sonradan tahrif edilen İncil kitabında da o çok yemez, cimri değildir. Hile yapmaz, kimseyi kötülemez. Hiç acele etmez. Kendi için intikam almaz, tembel değildir. Kimseyi gıybet etmez şeklinde bildirilir. Yine İncil'de şöyle yazılır. Rab tarafından çıkıp gelecek olan o münha, Münhamenna, Rab tarafından çıkıp gelecek o Ruhul Kudüs gelmiş olsaydı o bana şehadet ederdi. Siz de şehadet ederdiniz. Çünkü öteden beri benimle birlikte bulunuyorsunuz. Ben bunları size söyledim ki şüpheye düşmeyesiniz ve sürçmeyesiniz. Burada geçen münhamenna kelimesi Süryanice Muhammed demektir. Efendim kitabın alt yüzünde bu kaynaklar bildiriliyor. İbni İshak Es-Sire yüz on dokuzuncu sayfa, İbni Hişam Es-Sire, İbni Sa'd Et-Tabakat falan diye de kaynak veriyor kitabımız. Cahiliye devri. Ben bu kitabı okumadan önce birçok kitapla araştırdım. Ancak bu Ramazan Ayvalı hocamızın kitabında kayda değer bulduğum için okuyorum arkadaşlar. Cahiliye devri. Fahri Kainat Efendimiz doğmadan önce bütün alem manevi yönden müthiş bir zulmet, karanlık içindeydi. İnsanlar hadsiz, hudutsuz derecede azgınlaşmışlar. Allah-u Teala'nın gönderdiği dinler unutulmuş, ilahi hükümlerin yerini insanların kafalarından çıkan fikirler, düşünceler almıştı. Bütün mahlukat insanların vahşet ve zulümlerinden iyice bunalmışlardı. Yeryüzünde bulunan bütün milletler Allahu Teala'yı unutmuş, huzurun, saadet ve sevincin kaynağı olan tevhid inancı ortadan kalkmıştı. Küfür fırtınası kalplerden imanı söküp atmış, gönüllerde Allahü Teala'ya inanma yerine putlara tapma fikri yerleşmişti. Musa Aleyhisselam'ın getirdiği din unutulmuş, Tevrat bozulmuştu. İsrailoğulları birbirine düşmüştü. İsa Aleyhisselam'ın getirdiği İsevilik de büsbütün bozulmuş, din ile hiçbir alakası kalmamıştı. Teslis yani üçlü tanrı fikri kabul edilmişti. İncil'in aslı kaybolmuş, papazlar onu istedikleri gibi değiştirmişlerdi. Her iki kitapta Allah'ın kelamı olmaktan çıkmıştı. Mısır'da bozulmuş Tevrat'ın hükmü Bizans'ta yine değiştirilmiş Hristiyanlık vardı. İran'da ateşe tapılıyor, ateşperestlerin ateşi tam bin senedir söndürülmüyordu. Çin'de Konfüçyüzm, Hindistan'da Budizm gibi uydurma dinler hüküm sürüyordu. Arabistan insanları daha da şaşırmış ve sapıtmışlardı.
Bunlar dünya Allah-u Teala'nın çok kıymet verdiği Kabe-i Muazzama'ya üç yüz altmış adet put yerleştirmişlerdi. Kabe-i Muazzama'da ise arşa meleklerin ziyaret ettiği Beyt-i Mamur'un aynı büyüklükte bir numunesiydi. Kim Kabe'ye hürmetsizlikte bulunmuşsa Cenab-ı Hak onu en kısa zamanda helak eylemişti. Cürhüm kabilesi de zina ve fuhuşta ileri gitmişti. Bu kabilenin çok saygısız ve pek alçakça hareketlerini gören hükümdarı, hükümdarları onlara, ey Cürhümüler! Allah-u Teala'nın harem-i şerefini ve haremin emniyetini gözeterek kendinize geliniz. Sizden önce gelen Hud, Salih ve Şuayb'in Şuayb'in aleyhisselam ümmetlerinden her birinin başlarına gelen haller ve nasıl helak olduklarını biliyorsunuz. Birbirlerinize iyilik, iyiliği emrediniz. Kötülüklerden sakındırınız. Geçici kuvvetinize güvenerek aldanmayınız. Mekke'de haktan yüz çevirmekten ve zulümden sakınınız. Çünkü zulüm insanların helakine sebep olur. Allah-u Teala yemin ederek söylüyorum ki bir kimse bu bölgede otursun, zulüm yapsın, haktan yüz çevirsin de Allah-u Teala onların soylarını kesmiş, köklerini kazmı, kazımış ve yerlerine başka bir kavmi getirmiş olmasın. Azgınlığa devam eden ve haktan yüz çeviren Mekke halkı için burada devamlı kalmak yoktur. Sizden önce bu bölgede oturan, sizden daha uzun ömürlü, sizden daha kuvvetli, sizden daha kalabalık ve zengin olan Tasım, Cedis ve Amerikalıların başına gelenleri biliyorsunuz. Amerika kabilesi efendim. Tasım ve Cedis kabileleri. Onların harem-i şerifi hafife almaları, haktan yüz çevirerek zulme dalmaları bu mübarek yerden çıkartılıp atılmalarına sebep olmuştur. Allah-u Teala'nın bazılarına küçük karıncaları musallat ederek kimini kıtlıkla, bazılarına kılıçla çıkardığı görmüş, kılıçla çıkardığını görmüş ve işitmişsinizdir diyerek onlara nasihat eyledi. Fakat onlar dinlemediler. Neticede Allah-u Teala onları da bu azgınlık sebebiyle perişan etti.
İşte böyle bir zamanda yeryüzünün merkezi olan mübarek Mekke'de küfür sel gibi akıyor. Beytullah'ın içine Lat, Uzza, Menat gibi yüzlerce put dolduruluyordu. Zulüm son haddine varıyor, ahlaksızlık, iftihar vesilesi olarak kabul ediliyordu. Arabistan dini ruhi, içtimai ve siyasi bakımdan bir karanlık, tam bir cahiliyet, taşkınlık, azgınlık ve sapıklık içindeydi. Cahiliye devri denilen bu zamanda insanlar genellikle göçebe hayatı yaşıyorlardı. Kabilelere bölünmüşlerdi. Devamlı çekişme halinde olan Arap kabileleri baskın ve yağmacılığı kendileri için bir geçim vasıtası yapıyorlardı. Zulmün ve yağmacılığın, yaygıncılığın kabilelerden meydana gelen Arabistan'da siyasi bir nizam, içtimai bir düzen ve mevcut değildi. Ayrıca içki, kumar, zina, hırsızlık, zulüm ve ahlaksızlıkla namına ne varsa alabildiğine yayılmıştı. Zulme güçlünün güçsüze karşı kullanıldığı en amansız ve tüyleri ürpertici bir vasıta olarak başvuruluyor. Kadın elde basit bir mal gibi alınıp satılıyordu. Bir kısmı da kız çocuklarının doğmasına bir felaket ve yüz karası sayıyorlardı. Bu korkunç düşünce o dereceye çıkmıştı ki küçük kız çocuklarının kumlar üzerine açtıkları çukurlara diri diri yatırıp babacığım, babacığım diyerek boyunlarına sarılmalarına ve acı acı feryat etmelerine hiç kulak asmadan üzerlerine toprakla kapatarak ölüme terk ediyorlardı. Bu hareketlerinden dolayı vicdanları hiç sızlamıyor, hatta bunu bir kahramanlık sayıyorlardı. Netice itibariyle o zamanın insanlar arasında şefkat, merhamet, iyilik, adalet gibi güzel hasletler yok olmuş gibiydi. Ancak bu devirde Araplar arasında dikkate değer bir husus vardı. O da edebiyat, belagat ve fesahatin diğer değer kazanıp zirveye çıkmasıydı. Şaire ve şiire çok önem verirler. Bunu büyük bir iftihar vesilesi sayarlardı. Güçlü bir şair hem kendini hem de kabilesi için itibar sağlardı. Muayyen zamanlarda panayırlar kurulur, şiir ve hitabet yarışmaları yapılırdı. Birinci gelenlerin şiirleri ve kitabeleri Kabe duvarına asılırdı. Cahiliye devrinden Kabe duvarına asılan en meşhur yedi şiire El Muallakatul Seb'a, yani yedi askı denilirdi. O zaman Arabistan'da insanlar inanç bakımından da bölük bölüktü. Bir kısmı tamamen inançsız ve dünya hayatından başka bir şey kabul etmiyordu. Bir kısmı ise Allahü Teala'ya ve ahiret gününe inanıyor. Fakat insanlardan bir peygamber geleceğini kabul etmiyordu. Bir kısmı da Allahü Teala Teala'ya inanıyor, ahirete inanmıyordu. Diğer büyük bir kısmı da Allahü Teala'ya şirk koşup putlara tapıyordu. Müşriklerin her birinin evinde bir put bulunuyordu. Bütün bunlardan başka Hazreti İbrahim'in bildirdiği din üzere olan Hanifler denilen kimseler de vardı. Bunlar Allah-u Teala'ya inanır, putlardan uzak dururlardı. Peygamber Efendimizin babası Abdullah, dedesi Abdülmuttalip, anne, annesi ve bazı kimseler bu din üzere idiler. Haniflerden başka bütün gruplar batıl yolda olup büyük bir zulmet ve karanlık içindeydi. Evet sevgili arkadaşlar, Mekke devri. Mekke devrine geçmeden önümüzdeki dönemde okuyalım Mekke devrini. Bugün burada bu okumamızı bitirelim. Peygamberimizin dünyaya teşrifleri ve doğumu. Lillahi Teala'l Fatiha.